Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım, umarım iyisinizdir. Eğer kilo verdirici ilaç kullanıyorsanız ya da kullanmak istiyorsanız, öyle bir düşünceniz varsa lütfen zamanınızın 10-15 dakikasını, 20 dakikasını ayırın ve bu videoyu tamamen izleyin. Çünkü önemli bilgiler paylaşacağım bu kilo verdirici ilaçlarla alakalı. Yeni bilgiler paylaşacağım, yeni makaleler, sonuçlar, kimler kullanması gerekiyor, kimlerin uzak durması gerekiyor, kullanım esnasında neler yaşayacaksınız, değer mi, değmez mi? Her şeyi detaylı şekilde bu videoda anlatacağım. Mekanizması nasıl, nasıl vücudunuzda çalışıyor, bunlarla alakalı sohbet edeceğiz. Eğer siz de bu ilacı kullandıysanız ya da bir yakınınız kullandıysa böyle bir tecrübe sahibi olduysanız, bilgi sahibi olduysanız lütfen bu videonun altında paylaşın. Çünkü çoğu kişinin işine yarayacaktır, bundan eminim. Neden bunu söylüyorum? Bir tane paylaşım yaptım şeyle alakalı, Ozempic ve Mounjaro ile alakalı Instagram'da. Ve işte İngiltere'de yeni bir araştırmada 10 kişi ölmüş, 2 gün içinde 10 kişi Mounjaro kullanarak, yani daha fazla araştırmaya gerek var tabii ki ne olduğuna dair kanıt getirmek için, kanaat getirmek için. Ve o paylaşımı yaptıktan <laughs> sonra yani çoğu kişi okumadan ve sadece görseli görerek, oradaki fotoğrafı görerek aşırı yani fiyat listesi sordular bana. Yani işte kaçtır, ne kadardır. <laughs> Ben dedim ki bu bilgi paylaşımıdır, yani ilaç satmıyorum ben. O yüzden o kadar çok fazla bu Mounjaro ile alakalı ya da işte Ozempic ile alakalı ya da onlardan eski eski dönemlerden kalan işte liraglutide'lar vesaireden, işte Saxenda'dır vesaire. O kadar istek var ki bu da bir normal bir şeydir. Şimdi ona da geçeceğim. İstek var ki bu videoyu yapma gereği duydum. Çünkü artık insanların sağlığı söz konusu, neler yaşayabilecekler, nelerle karşılaşacaklar kullanım esnasında ya da eğer kullanmayı düşünüyorlarsa belki vazgeçerler diye bu videoyu yapma gereği duydum. Şimdi dünyada bütün ilaç üreten firmaların arasında en başta gelen şey kilo verdirici ilaçlar. Her zaman trenddir. Yani kilo almak isteyen kişiler kilo vermek isteyen kişilere kıyasen çok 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 daha azlar. O yüzden çok fazla oraya zaten odaklanmıyorlar. Trend olduğu için bütün odaklar burada. Yani dikkat ederseniz sürekli bir ilaç üretiliyor. Sürekli bir, hatta bununla da alakalı bir tane paylaşım yapmıştım. Bir dönem Tenuate diye bir ilaç çıkmıştı. Yani belki bazıları hatırlar. İçinde amfetamin vardı. Yani kullananlar kullanıyordu. Bilmiyordu içinde ne olduğunu. Uyuşturucu madde vardı ve bu uyuşturucu madde sizi depresyona sokup işte farklı mekanizmalarla iştahınızı kapatıyordu ve kilo veriyordunuz doğal olarak. Ama diğer taraftan da Uyuşturucu bağımlısı bir kişiye dönüşüyordu. O kadar ilerliyorlar yani, siz düşünün artık. O yüzden de gelen her ilacı da aktardan gördüğünüz işte Instagram'dan, YouTube'dan ben bir karışım yaptım, bunu alın kilo verirsiniz. İşte Fatma Hanım, Ahmet Bey kullandığına bakın 20 kiloya düştüler. Kesinlikle bunlara inanmayın. Aklınızı kullanın çünkü bunların içinde neler olduğundan haberiniz yok. Kullanırsınız ve o ilaca bağımlı olursunuz. Yani sadece kilo vermeyi bırakın, bağımlı oluyorsunuz ve sürekli paranızı o kişiye harcıyorsunuz ki o ilacı size versin diye. Yani bir nebze ilaç uyuşturucu bağımlısı birisiniz. O yüzden çok dikkat edin. Yani bir dönem bile o kadar bu firmalar, yani o bildiğiniz ünlü firmalardan biri bu Tenuate'i üretti. Ve içinde amfetamin, sonradan öğrenildi ki içinde amfetamin var ve o kaldırıldı raflardan ve piyasadan. Yani bu kadar ilerleyebiliyorlar, siz düşünün. Bu ilk başta işte Saxenda'dır, liraglutide olarak bunlar üretildi. Yani bunlar bu liraglutide'ler neydi? Sadece geliyordu. GLP-1, glucagon-like peptide 1 reseptörünün üzerine oturarak ve onu aktifleştirerek vücuttaki birçok mekanizmayla işte insülin seviyesini yükselterek, insülin spike yaparak sizin iştahınızı kapatıp ve kilo vermenizi sağlıyordu. O dönem o üretildi. Sonra baktılar ki üzerinde çalıştılar. İşte semaglutide çıktı, Ozempic çıktı. Ozempic de aynı şekilde GLP-1 agonisti olarak. Ve o dönemde şunu da unutmadan söyleyeyim. Anti diyabetik ilaçların çoğu bu yüzden şey oldu, yani piyasaya çıkmaya başladılar. Antidiyabetik ilaçları da biliyorsunuz. Bununla da alakalı bir detaylı video yapmıştım. İştah kapatıcı olarak çalıştıkları için ya da yediğiniz şeyi sindirmeden dışkı olarak çıkarttığınız için ilaçların emilimi engelleyerek ya da işte sindirime geçmesini engelleyerek ya da başka mekanizmalar kullanarak sizin kilo vermenizi sağlıyordu. Ve hatta o dönemlerde de metformin mesela, onunla da alakalı bahsetmiştik. Metformin mesela üretildi. O da çok aşırı derecede yan etkili bir şey değildi ama etkili de değildi. Yani bazı kişilerin üzerinde çalışıyordu, bazılarının üzerinde çalışmıyordu. Ve sonra işte Ozempic üretildi. Ozempic de aynı şekilde hem hap versiyonu hem enjeksiyon versiyonu vardı. Farkları şuydu. Mesela liraglutide'ları siz her gün enjeksiyon yapmanız gerekiyordu. Bunlar haftalık olarak üretildi. Yani kullanım şeyi de rahat ve aynı şekilde daha az yan etkiyle diğerlerine göre piyasaya sürüldü. Sonra üzerinde daha fazla çalıştılar. İşte Lilly'yi biliyorsunuz birçoğunuz. Büyüme hormonu üretiyordu. Çok kaliteli büyüme hormonu üreten bir, yani ilaç sektöründe büyük bir firma.
Onlar geldiler, Mounjaro'yu piyasaya sürdüler. Yani Mounjaro diyen var, Manjaro diyen var. Her türlü söylüyorlar kendileri, yani üreten firma Manjaro olarak söylüyor. Biz Mounjaro diyoruz. Bu üretildi. Bu bir mekanizma yerine iki mekanizma kullanarak piyasaya geldi. Yani hem GLP-1 agonisti olarak, yani o mekanizmayı çalıştırarak yağ yakımı, işte iştah isteğini düşürme mekanizması ve direkt işte yağ yakımının üzerinde etkisi olduğu için o mekanizmayı kullanıyorlar. Bir signal daha var, signal yolu daha var GIP olarak. O da aynı şekilde yani Mounjaro şeye göre, Ozempic'e göre bir mekanizma yerine iki mekanizma kullanıyor. Daha fazla etkili olduğu için daha fazla verim sağlıyor sizin vücudunuzda. Tabii ki daha fazla verim eşittir daha fazla yan etki. Bu da aklınızda olsun. Yine aynı şekilde haftalık olarak kullanılmaya başlıyor. 2,5 miligramla başlıyorsunuz. Her hafta o şekilde ilerliyorsunuz. Bir sıkıntı görmezseniz ya da vücudunuz alıştıktan sonra işte 5'e çıkartıyorsunuz. 5'ten sonra yine bir ay 5, 5, 5, 5 kullanıyorsunuz. Sonra 7,5'a çıkartıyorsunuz. O şekilde ilerliyorsunuz Mounjaro. Mounjaro aslında direkt kendisi antidiyabetik olarak üretildi. Lilly firması iki tane burada ilaç üretti. Biri Zepbound'du. İnternetten araştırabilirsiniz. Biri Mounjaro'ydu. Zepbound asıl şeydi. Kilo verdirici ilaç olarak FDA approved aldı. O şekilde kaydedildi. Mounjaro değildi. Mounjaro antidiyabetik ve kilo verdirmeydi. Zepbound direkt şeydi. Bunlar iki mekanizma kullanıyor. Zepbound'u belki duymuşsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. Ama çok fazla piyasada yok. Mounjaro çok daha fazla şeye girdi, reklama girdi. Sonra bir şirket daha var şimdi üzerinde çalışıyor. Şirketin ismini tam aklımdadır, unuttum. 3 signalli, yani 3 signal kullanarak kilo verdirmeye çalışan bir ilaç üzerinde. O da işte clinical trial döneminde. Belki piyasaya sürülür o da yakında. Ve bu Mounjaro tirzepatide ailesinden geliyor. Yani ilk önce liraglutide'di, sonra semaglutide oldu, sonra tirzepatide. Bu Mounjaro ve işte Zepbound olarak bunlar piyasaya girdi. Şimdi bunu kimler kullanmaması gerekiyor? Eğer kalp rahatsızlığınız varsa, zaten diyabetikseniz, kan şekeriyle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız, yani o kan şekeri spike dediğimiz şey, göz ağrınız varsa, karın şey olarak, sindirim sistemi olarak sıkıntıdaysanız, yani bir rahatsızlığınız varsa ve alerjik reaksiyonlar gösteriyorsa vücudunuz, bu ilacı kullanmanız biraz tehlikeli, öyle söyleyeyim. Bakın ben burada ilacı kötülemek istemiyorum. Yani neler görebilirsiniz ya da yan etkileri nelerdir onları bahsediyorum. Siz karar verin en sonunda ne yapacağınıza. Eğer bu hastalıklar varsa, sizde bu alerjik tepkiler varsa bu ilaçtan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü bu da kendisi zaten tetikleyebilir. Yani kullandığınız zaman çünkü sindirim, yani iştah kapanıyor ve yediğiniz şey sindirime geçmeden dışarı çıktığı için enerjisizlik görebilirsiniz bu ilacı kullanırken. Kan şekerinin düşmesini görebilirsiniz. Mide ve bağırsak sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim size. Sıvı miktarı sizin vücudunuzda aşırı derecede dengesiz bir şekilde ilerlediği için bu ilacı kullandığınız dönemde susuzluk şeyine girebilir vücudunuz, tepkisine girebilir, reaksiyon gösterebilir. O yüzden bu ilacı kullandığınız zaman su tüketiminize aşırı derecede dikkat etmeniz gerekiyor. Ve en sonunda da yan etkilerden biri, bunu kullandığınız bölgelerde aşırı derecede alerjik rahatsızlıklar görebilirsiniz. O bölgede kızarıklıklar vesaire olur. Yani böyle bir şey görürseniz hemen ilacı kesip bir uzman doktora gözükmeniz gerekiyor. Ve en tehlikelisi, bu ilacı kullanma döneminde en yaşayabileceğiniz tehlikeli yan etkilerden biri pankreatik iltihaplanma. Çünkü direkt oraya etkilediği için bu vaka görülmüş. Zaten o Instagram'da paylaştığım olay da zaten buydu yani. 10 kişi 2 günde oluyor, ölüyor ve hepsi de pankreatik iltihaplanma, aşırı derecede pankreatik iltihaplanma yaşadığı için bu ilaç sebebiyle ölmüşler direkt 2 günde. Yani siz eğer bu ilacı kullanma döneminde karın bölgenizde bir ağrı hissediyorsanız, bu ağrı sizin sırtınıza doğru vuruyorsa ve oradan yukarıya doğru, belden sırtınıza doğru öyle bir şey hissediyorsanız hemen ilacı kesip doktora gitmeniz gerekiyor. Hatta bazı vakalarda, yani iki tane daha şey söyleyeceğim bununla alakalı. Kullandığınız dönemde tiroid bezinin üzerindeki aktif olmayan kanser hücrelerini aktif hale getirebilir ve tiroid kanserine yol açabilir. Bir yan etki de bu. Yani bunlar kaydedilmiş şeyler, vakalar. Yani bu kendimden <laughs> uydurmuyorum bunları. Bunlar kaydedilmiş vakalar, sizinle paylaşıyorum ki bilginiz olsun. Yani bunu kullandığınız dönemlerde bunlara önem verin yani. Onları gözetim altında tutun ki siz ciddi bir sıkıntı yaşamayın.
Ve kör olma riski de var bu ilacı kullanmakta. Kullandığınız dönemde o retina dediğimiz şeyi daha fazla kalınlaştırıp diyabetik körelme diyorlar buna bir nebze. Bu ilacı kullandığınız zaman bu olayı daha üst seviyede yaşayıp ilk önce görme bozukluğu yaşamayı başlarsınız ve ondan sonra bu eğer devam ederse, yani ciddiye almazsanız, doktora falan gitmezseniz yavaş yavaş kalıcı kör olma seviyesine kadar gitme imkanı var bu ilacı kullandığınız zaman. O yüzden buna kesinlikle dikkat edin. Bunlar yan etkileri. Kullanmadan önce bunlara dikkat edin. Yani eğer diyabet hastasıysanız, zaten bu antidiyabetik ilaçlar falan kullanıyorsanız bunlardan kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Çünkü bunlar da zaten tetikliyor insülin seviyesini. O yüzden sıkıntıya girebilirsiniz. Bunlar yan etkileri ve yaşayabileceğiniz yan etkiler. Kesinlikle eğer bu ilacı kullanıyorsanız bir uzman taraf desteği alın ve kendinizi gözetim altında tutun ki bir sıkıntınız olmasın. Ya da eğer öyle bir şey yapmıyorsanız ve bu yan etkileri kullanım esnasında görüyorsanız ve bunlarla karşılaşıyorsanız kesinlikle bir ilacı kesip bir doktora gidin. Fayda var, yani hayatınız söz konusu. Ve en sonunda da şunu söyleyeyim. Bu ilaçlar üretildi. FDA approved, yani bunlar Amerika İlaç ve Sağlık Örgütü tarafından onaylanmış ama hala, hala sıkı gözetim altında bu ilaçların hepsi. Çünkü biliyorsunuz mesela bir dönem SARMlar üretildi. Dediler ki SARMlar steroidlerin işlemini yapıyor, hiçbir yan etki göstermiyor vücudunuzda falan. 10 sene, 15 sene sonra yavaş yavaş vücutta ne patlaklar yaptığını, herkes nasıl bir patatese çevirdiğini herkes gördü. Yani bunu kendim hem tecrübe olarak öğrencilerimde gördüm, hem kişiler yani şey olarak da ihbar olarak da bütün dünya sağlık şeyine, piyasasına bunlar servis edildi. Bu ilaç da SARM gibi. Çıktığında çok üzerinde şey var, reklam var. Şu anda çok pohpohlanıyor. Ama hala sıkı gözetim altında ve her olay sürekli rapor ediliyor ki hemen onunla alakalı önlemler alınsın ki ciddi sıkıntılar yaşanmasın. O yüzden yani kullandığınız şey tamamen safe ve yan etkisiz bir ilaç değil. İlk önce onun farkında olun kesinlikle. Bir konu daha vardı. Şunu söyleyecektim. Süper bir şey bu ilacı kullanmak. Kilo veriyorsunuz ve hızlı bir şekilde kilo veriyorsunuz. Yani sağlıklı ya da sağlıksız, ondan bahsetmiyorum. Raporlara göre bu ilacı bıraktıktan sonra verdiğiniz kilonun %60'ını geri alıyorsunuz.
Niye bunu alıyorsunuz <laughs> onu da söyleyeyim size. Yani siz artık düşünün, değer mi değmez mi? Yani yan etkiler ve aldığınız verimi teraziye koyun. Hangi kefe ağır basıyorsa sizin için ona karar verin. Siz bir şeyi yaşam tarzı haline getirmediğiniz müddetçe onun size bir yararı yoktur. Siz bu ilaç sayesinde kilo veriyorsunuz, yani yiyorsunuz ya da yemiyorsunuz ama diyet programınızı bir düzen haline getirmiyorsunuz. Ve onu bir kural olarak, bir disiplinize olay olarak kendinize şart koşmuyorsunuz. Ve ilacı bıraktıktan sonra tabii ki iştah açılacak, tabii ki isteyecek vücudunuz, tabii ki siz yemek isteyeceksiniz. Ve yiyorsunuz ve tekrardan o verdiğiniz kiloları %60, yani eğer 18 kilo verdiyseniz 12 kilosunu alıyorsunuz. Aldığınız yan etkilere, yani o dayandığınız, sırtlandığınız yan etkilere aldığınız geri alım kiloları değer mi değmez mi? Siz karar verin. Bence değmez. Yani bunu bir yaşam tarzı haline getirip normal bir diyette, antrenmanla, güzel bir yaşam tarzıyla kilo vermek bence her zaman daha mantıklıdır. Ama bu ilacı da kısa yolda kullanmak istiyorsanız bu ilaç orada FDA approved, Sağlık Örgütü tarafından onaylanmış ama hala sıkı gözetim altında, hala ölen vakalar var. Ciddi sıkıntılar yaşayan var. Yan etkiler orada, söyledim hepsini. Siz bakın, alt üst edin, değer mi değmez mi siz karar verin. Yine söylüyorum, eğer bir tecrübeniz varsa, bir bilgi sahibiyseniz bu ilaç hakkında lütfen paylaşın, biz de yararlanalım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki video kadar kendinize çok iyi bakın. Şunu da söyleyeyim, çok güzel bir video paylaşacağım steroidlerle alakalı. Dünyada bulamazsınız, öyle söyleyeyim. Bunun da müjdesini vereyim. Bir sonraki video öyle olacak. Bir sonraki video kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.